Başla. Başladım birader.
Başladı.
Tamam birader. Biz buradan tüm btioyo camiasına seslenerekten ABD'de bulunduğumuz için buradan okulumuzun tüm spor takımlarını bir kez daha tebrik etmek amaçlı bu videoyu hazırladık ve sizlerle YouTube'da paylaşmak istedik. Göründüğü gibi burada btioyo atkımız. ABD'de dahi okulumuzu canı gönülden destekliyoruz. Şampiyonlukta emeği geçen tüm sporcu arkadaşlarımıza, tüm değerli hocalarımıza ve şanlı btioyo taraftarına buradan ABD'den de saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Okulumuzu çok özledik. Aşağı yukarı 17 aydır Amerika'da bulunmaktayız. En kısa zamanda bu ayrılığın biteceğini düşünüyoruz. En kısa zamanda okulumuza tekrardan döneceğiz. Bu eski günlere şanlı btioyo taraftarının yanına tekrardan katılacağız. Buradan tüm okulumuzdaki bulunan hocalarımıza, özellikle spor takımı başlarında bulunan Ahmet hocamıza, Bayram hocamıza, Barış hocamıza, benim özellikle daha önceden voleybol takımındaki Murat hocama, tüm sporcu arkadaşlarıma ve <clears throat> yeni gelen birinci sınıflar, daha önceki geçen yıldan da gelen birinci sınıflar 1 ve 2'lere ve bizi tanıyan tüm arkadaşlarımıza saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Buradan da şampiyonluk videosu olarak Fahri, çal bir müzik.
Hemen çalalım İsmail.
Saygılar, sevgiler. En büyük btioyo. İnşallah btioyo bayrağını burada büyük bir bayrak yaptırıp Empire State'ten ve büyük bir bayrak açarak büyük bir şov yapmayı düşünüyoruz. Okulumuzu çok özledik. Saygılar, sevgiler. Fahri gelsene oğlum, sen de bir şeyler söyle ya.
Ben beceremem ki oğlum.
Niye lan? Gel şuraya işte ya. Birlikte böyle yan yana duralım. Bizi uzun zamandan beri görmeyen arkadaşlarımız var.
Doğru. Uzun zamandır görmeyen arkadaşlardan dolayı İsmail'in söylediklerine bütün kalbimle katılıyorum. Eklemek istediğim, bütün arkadaşları çok özledik. İnşallah en kısa zamanda yanınızda olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Saygıyla, sevgiyle.